Evet, yeniden merhabalar. 14 Ocak Pazar bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Artık dop dolu ve geniş bültenlerdeyiz. Baya böyle Haziran'a kadar devam edecek. Sonrasında şampiyonalar falan var. Dolu dolu futbolla geçecek günler bizleri bekliyor. Biz de tüm liglerde başlayan ikinci yarılarla birlikte tercihlerimiz, videolarımız ve diğer gruplarımız üzerinde olsun. Biraz daha vites yükselterek oran bulmaya, oran yakalamaya, potansiyel kazanç sağlamaya devam etmeye çalışacağız. Maksimum seviyede bu işten karlı nasıl çıkarabiliriz? Artıda nasıl çıkabiliriz? Her zaman olduğu gibi bunun peşinde dolaşmaya devam edeceğiz. Tabii ki diyeceksiniz cumartesi video yoktu, gelmedi vesaire. Haklısınız. Yani şöyle de bir durum oldu. Cumartesi günü işte her şeyi hazırladım, maçları seçtim vesaire, artık burada anlatacağım. Biliyorsunuz malum haberler geldi bir taraftan, şehitlerimizin haberleri, sayı arttı. Yani hiç hevesim, isteğim, hiç enerjim kalmadı. Bunu da yayına yansıtmak istemedim. Böyle kötü bir gün geçirmiştik Cuma gecesinde. Yani şehitlerimize Allah'tan rahmet dileyelim tabii ki. Onların feda ettiler canlarıyla bu toprakları vatan yaptık, yapıyoruz. Hala da yapmaya devam ediyoruz. Ama hayatta bir şekilde devam edecek. Yani bizi boynu bükük görmek isteyenler hiçbir zaman da bunu göstermeyeceğiz. Ve biz yine tahminlerimizle sizlerle birlikte olmaya çalıştık pazar günü için. Tabii cumartesi gününden gruplar üzerinde ilerledik. Tercihlerimiz oldu. Bunları da değineceğiz. Yine şöyle baktığımızda pazar günü üzerinde çok kolay maçlar yok ama oranların daha güzel olduğu, böyle daha tatlı oranlar bulmaya çalıştık. Kombinelerde yapılabilecek, kazanç sağlanabilecek maçlar da olabilir. Şöyle ekrana yansıttığım gibi Samsun Sivas maçıyla mesela giriş yapacağız. Kilitler açılmanın zor maçlar gibi görünebilir ama oranlar da güzel, yani bunları yakalamaya çalışacağız. Bir taraftan 15 maçta 14 isabet dedik. Bunun açıklamasını yapacağız ama cumartesi günden nasıl geçmiş o kısmına bakalım. Efendim yüksek misli uzun bir aradan sonra tabi o devre arasında saçma sapan tercihlerle yüksek misli kazançlarını bozmak istemedim. Ama cumartesi gününden gördük. Şöyle affetmedim. Burada neyi tercih etmişiz? Sporting'in ilk yarı galibiyetini aldık. Son dakikada attı, ilk yarının son 2-3 dakikası kala attı ama zaten çok baskılıydı. Çok net pozisyonlar kaçtı. Oranda gayet güzel. Riske değerdi. Onu net bir şekilde söyleyeyim. 1.50 yurt dışı 1.70-80'lere dayanan bir oranda. Günün ikili kısmında PSV Excelsior maçın ilk yarı 1.5 üstüne aldık. Rahat bir şekilde geldi. Yine güzel, riskine göre güzel bir oranı vardı. Ve Leverkusen'in direkt galibiyetini vurguladım. Galip gelir ama oran içinde 1.5 üst 2 dedim. Dileyenler de artık çıkar mesela yurt dışı direkt maç son 2 1.50 idi. Kim payına ne çıkardıysa burada alternatif kullandık. Onun dışında yurt dışı kuponlarımız işte bu kısmında son 5 kuponda 4. isabet miydi?
Öyleydi arkadaşlar. Maç bazında da 15'te 14, pardon bugün 2 tercihimiz olmuş. 14'te 13 isabetle maç bazında gidiyoruz. Bugünkü kazancımızla birlikte de son 5'te 4 gibi falan bir isabetle yurt dışı kuponlarımızda güzel bir şekilde kazançlarımıza devam ediyoruz. Bugün de 1.92 bandı oran bana yeter diyenler için tertemiz bir kupondu gelmiş oldu bu şekilde ki Leverkusen 1-0 kazandığına bakmayın, inanın hani izleyenler beni anlıyordur bu konuda. Çok rahat bir şekilde 3-4 gol bulabileceği pozisyonlara da girdiler. Onu da belirtelim. Ama işte atacaksın. Sonucunda atmaya 90'da da olsa başarabilirler. Futbolda böyle bir oyun. Yani maçları görüyorsunuz. Çok kolay maç yok artık. Bu işten öyle para kazanmak çok basit olmuyor arkadaşlar. Riskler gerektiriyor. Hatta bazen çok net olan maçların bile ne kadar zorlu geçtiğini görüyorsunuz. O yüzden dikkat diyoruz. O yüzden mesela maç sonu birler yerine biliyorsunuz 1.10'lar, 1.15'ler. Onun yerine ne yapıyoruz? İlk yarılardan, handikaplardan biraz daha gol ihtimallerini artırıp risk arttırmaya çalışıyoruz. İşte ne bileyim bakın. Yani yurt dışı ile arasındaki farkları, yurt dışında en ideali şudur dediğimiz zaman o tercihlerin net bir şekilde geldiğini görüyorsunuz. Yani ben burada sizlere bir şeyler yapmaya çalışıyorum maksimum seviyede. Şimdi geçelim artık maçlarımıza ve güzel bir beğeni desteği de bekliyoruz. Bakın boşluklar verdik dedik, sadece video çekmek adına yayınlar yapmadık. Yeri geldiğinde ara vermesini biliriz dedik. Mesele burada sadece şunu oyna bunu oyna değil. Sizlerden de bu ara vermiş olduğumuzdan dolayı bir reyting kaybımız oluyor dedik ve beğeni desteklerinizi bekliyoruz. Bunu hatırlatalım. Şimdi Samsun, Sivas ve biliyorsunuz Avrupa, Afrika Uluslar Ligi de başladı. Saçma sapan bir turnuva, tatsız tuzsuz geçer. Yıllardır hep öyledir işte, alt tercihlerin daha çok olduğu, gollerin çıkmadığı ama altta da oranlar aşmaz, gittikçe düşer, 1.25'leri falan görür. Neyse biz bu kısmını geçelim. Burada sakat ve cezalı kısmıyla giriş yapacağız. Çünkü işte Schindler ve Nakam'ın Samsun cephesinde milli takımına gittiler. Yine Ahmet Musa ve Enji de Sivasspor'da olmayacak. Özellikle Enji yani önemli sayılabileceğimiz Sivas açısından eksiklik. Fakat bunların yerine yine alternatifler var kadrolarda. Ya şunu anlatacağım. Çok fazla böyle hani Samsun daha ağır bastığı gibi Samsun'da belli bir iç saha oyunu var. Bu sezon genelinde gördüğünüz, kazansın kaybetsin, belki istatistik anlamda bakıyorsunuz iç sahada 13. sırada ama oynadığı o 9 karşılaşmada da yenildiği maçlar dahil Samsun'un kolay teslim olmadığını görüp böyle bir maç olacağını düşünüyorum. Samsun kazanırsa da gol yere kazanabileceğini düşündüğümden dolayı tarafı da riskli gördüm. Yani bu Sivas'ın da oynamayarak kazandığı, bazen oynayarak kaybettiği puanlar gibi. Hani ben Kayseri Mayseri yendiler ama Sivas'ta rakiplerine kolay da pozisyon veren bir takım. Sadece skor anlamında da bizi aldatmasın. Ama totaline gelelim, bir var beklentim olacak. 1.63 var ihtimaline göre oran riske değer görüyorum. Hani 1.35 1.40 olsaydı atıyorum bu maçın 0-0 1-0 bitmedi ihtimali Olabilirdi. O riske girilmezdi ama 1.63 ihtimalle iki takımdan da goller beklenebilir diyorum. Ama dediğim gibi taraf açısından bakarsak ben Samsunspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Zaten de galip gelmesine 2 oran aşmış. Hani bunu da taraf olarak riske değerlendirmek isteyenler için de 2-1 falan gibi bir Samsun galibiyeti beklediğimi söyleyebilirim. O şekilde değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi öncelikli tercihim VAR olacak bu maçla alakalı yorumum bu şekilde. Şimdi geçelim Gaziantep Fenerbahçe, Fenerbahçe Galatasaray maçları varsa yorumlamadan geçmiyoruz. Tabii ivmeyi arttırdı, vitesi fazlasıyla yükseltti Fenerbahçe. İşte 7-1'ler, 5-1'ler. Biraz da erken bulunan gollerle dağılan rakipleri gördük. Mesela Konya'nın oyunu değil mi? Üçlü defansa falan çok ileride görüktüler. Ya Fener'e böyle oynarsanız her takım, yani Galatasaray aynı şekilde fark yemeye mahkum olabilirsiniz ama bitiricilik anlamında Dzeko'nun da bu kadar formda olması Fener'in daha rahat galibiyetlere ulaşmasını sağlıyor açıkçası. Tabii burada da bakalım şimdi Uluslar Ligi'ne gidenler kimler? Özellikle bakıyorum çünkü Max Gradel olmayacak Gaziantep'te. Önemli sayılabilecek bir eksikliktir. Gaziantep gibi dar bütçeyle kurulan bir takım için. Fenerbahçe'de yani cezalı sakatlık vesaire bakarsak bu değinebileceğim sadece oyuncu işte Djiku olmayacak. Bu da milli takım kadrosunda. Osayi Samuel'de sayabiliriz belki. Ama dediğim gibi bu kadar form yükselmiş ve geniş kadrosuyla zaten Fenerbahçe favoridir. Fakat 1.18 oran var. Yurt dışı için maç sonu 2 ideal olabilir. Çünkü oralarda 1.40 civarı, 1.35, 1.40 bandını görebilir bu oran. O yüzden maç sonu 2 ihtimali alınabilir diyorum. Ama ben yine gollü geçmesini beklediğim maç Gaziantep'in de işte çok korkak falan oynamasını beklemiyorum yani. Hani biliyorsunuz işte Sumudica'nın oyunlarında yine böyle pozisyonlar bulabileceği maç olur. Fenerbahçe'nin en az 2 gol atacağını düşündüğümden dolayı da bu maçın en azından elle tutulabilir ihtimalini 2.5 üst olarak görüyorum. Yine pozisyonlu gollü zevkli maç geçmesini bekliyorum. Çok fazla kaçırmazlarsa çok işte VAR'ın aşırı durduracağı, sadece işte vermediği VAR'dan dönen değil. Hani biliyorsunuz 3-4 dakikalık duraklamalar maçları çok da soğutabiliyor. Umarım böyle şeyler olmaz ve zevkli gollü bir maçta izleyebiliriz diyelim. Ha, daha da artırırım, 2.5 üstte 2'ye giderim. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin kazanmasını zaten bekliyorum. 1.63 veriyor ama 1.40 yeterlidir. 2.5 üst açısından tarafı risk atmayabilirsiniz. Öyle söyleyelim. Yurt dışı için belirtiyorum. Fenerbahçe galibiyetini veriyorsa oran sizi tatmin ediyorsa alıp geçiyor. Ha, yurt içinde de 1.20 de bana yeter örneğin. Ya zaten benim sözüm olmaz yani. Hani bu saatten sonra işte kafa kafaya giden şampiyonluklar vesaire bu kadar form tutmuş Fenerbahçe hangi bir analiz ve yorumla karşıma alabilirim ki? Karar sizdedir diyelim ve yorumlarım bu maçla alakalı da bu şekilde olacak. Şimdi Mönchengladbach Stuttgart maçıyla ilerleyeceğiz. Tabi burada Stuttgart açısından baktığımızda aslında bu kadro değerinin sene başında yani bu kadar şeyler beklemezdik değil mi? Stuttgart'ın bu performansları sergileyebileceğini açıkçası ben düşünmüyordum. Mesela Mönchengladbach'tan belki daha iyi bir skorlar, sonuçlar gelebilirdi. Teknik direktörleri gerçekten işte nokta atışı olmuş. Yani geçen sezondan beri, 3 Nisan'dan beri takım başındaydı. O ikinci yarıda gelmişti.
Onunla birlikte bu sezon özellikle lige damga vuran takım olduğunu söyleyebiliriz. Hani Leverkusen'den, Bayern'den, o kadrodan bu şekilde başarılar bekliyorduk ama şu an 3. sırada bulunan Stuttgart'tan bu denli domine ve baskın oyunlar beklemediğimi belirtebilirim. Ya Mönchengladbach çok hafife alınacak bir takım illaki değil. Yani 1.68 tabii ki Stuttgart galibiyetleri performanslarına göre, oynadığı oyuna göre ön planda olacaktır illaki ama yani ben Mönchengladbach'ın çok kendi sahasının avantajıyla da kolay teslim olacağını düşünmüyorum. Ama tabii Mönchengladbach tarafına da gidemiyorum. En fazla Mönchengladbach'ın da gol bulma ihtimallerini alabilirim. Yine Stuttgart'ın bu sezon boyunca olduğu gibi çok fazla pozisyona gireceği, yine goller atabileceği karşılaşmada olabilirim ama olabilir diyorum. Ama taraf açısından da dediğim gibi riske değer görmüyorum bu oranlarla. O yüzden 2.5 üst çok basit bir tercih olarak duruyor maçta. Gol beklentileri yüksek maç 1.35 bandında. Ya böyle yorumlayacağım. Hep söylerim şunu. Seni kesmiyordur, 3.5 üst alırsın. Zaten 2'den fazla oranı var. Ya da sana 1.5 üst yetiyordur. Özellikle yurt dışının böyle 20-21, 20-25'ler çok tatlı oluyor. Sen o şekilde girersin. O kısmını bilemem. Yani ben potansiyel gol olma ihtimallerinin yüksek olduğu, iki takımda birbirine gol atabileceği maç olarak gördüğümden dolayı VAR'a da gitmiyorum ama mesela Stuttgart 3 de atabilir. Mönchengladbach en az 2 gol de bulabilir örneğin. O yüzden 2.5 üst tercihleri mantıklı geldi. Gol ihtimalleri güzel geldi. O şekilde aktarmak ve anlatmak istedim bu maçı da. Hızlı bir şekilde sakat ve cezalı kısmına bakacağız. Çünkü Weber mesela Mönchengladbach'ta yok. Yine Itakura'nın olmayacağı milli takım kadrosunda önemli diyebileceğimiz eksiklerden bahsedebiliriz. Stuttgart cephesinde de yine Jong yani rotasyon oyuncusu ama Ito yok mesela, önemli bir eksik biliyorsunuz bu sezonki performansıyla. Ülkesinin milli takımı yine Katompa'da oynamayacak. Bunlardan bahsedelim. Yani bu Uluslar Kupası'nda bu maçta Stuttgart tarafından daha fazla eksikler olacağını vurgulayalım. Ama bunların yerine oyuncular olacak. Yani gol ihtimalleri açısından riske değer maç olarak duruyor. Şimdi geçtik Milan Roma. Ya güzel maç olacak. Yani akşam en azından 20.45 bandında izlenebilecek iki takımın ismine baktığınızda maç olarak duruyor. Tercih açısından ne alabiliriz kısmında ya şöyle gol ihtimalleri Roma varsa çok fazla giremem açıkçası. Milan'ın da yine oyunlarına bakıyorsunuz sezon genelinde değil mi? Hani çok böyle gol istikrarı anlamında net bir şeyler vermiyor. Bazen çok kolay gol yiyorlar. Bazen çok fazla pozisyona girip gol atamıyorlar. Skor anlamında 1-0 biten maçlar bir sonraki işte maçında 4-1 biten, 3-0. Sonrasında işte kısır kalan maçları. O yüzden gol ihtimallerinin açıkçası net bir şey göremediğim maçlarda 2-3 gol denemesi olabilir derim. Bakın böyle alt ve üst arasında kararsız kaldığımda. Ama bu ikinci tercih olarak duracak. Yani ben bu maçta önce tercihim olarak iç sahada bir Milan galibiyeti beklenebilir diyorum. Oran riski adına güzel olarak duruyor. Bakın 1.90 oran açmış. Hatta belki düşebilir oranlar. Bir tık da düşmüş sanırım. Ben notlarımı öyle almıştım ama şu an güncellediğimde bir tık düşmüş. Bilemem ama Milan galibiyeti olabilir. Milan'ın domine ve baskın oyunu bekliyorum bu maçta. Hemen sakat cezalı kısmında burada da bakacağız. Çünkü Chukwueze'nin olmayacağını biliyoruz ülkesinin milli takımında. Önemli diyeceğim sakatlığı da devam eden Milan açısından Florenzi olmayacak. Defansta Ndicka yok Roma'da. Önemli sayabilecek eksik. Diğer eksikler var ama bunlar çok fazla önemli değil vurgulayacağımız. Yani eksiklerin bu maçın kaderini çok fazla etkilemeyeceğini düşünüyorum bu eksiklere göre. O yüzden ben Milan cephesinden oran riskine göre de 1-0 olur, 2-1 olur, işte 3-1 olur bilemem. Çünkü gol ihtimallerini ortada gördüğümden dolayı gol açısından değerlendiremiyorum ama tercih açısından Milan değerlendirilebilir. Yine yurt dışı için idealse, sizi kurtarıyorsa 1-0 çifte şans, yani Milan yenilmez de gidebilir. Bu kısmı sizdedir diyelim ve hızlı hızlı bu şekilde anlatmaya çalıştık. Beğenileri vurguladık zaten. Başka Esra ise abi kombin oranı yüksek, bir tık daha garantili önerim var demiş. Valla bizde garantili öneri yok. Bakın birçok kanal var YouTube üzerinde falan değil mi? Herkes iddaa tahmincisi. Açın mesela %100 garantileri banko yazanlar var. Hani bizim yok maalesef. Biz de analizliyorum. Sonucu takımlara kalıyor bizim kanalımızda. Ama yakaladığımız başarılar, isabetlerimiz işte gelmese bile anlattığımız tarzda nasıl geçtiğini görüyorsunuz maçların. Analizlerimizde kolay kolay yanılmayız. Analizlerimizde yatmayız biz. Ama sonuç anlamında bakarsanız işte kırmızı görür, penaltı kaçar. Bazen de şanslı oluruz. Verdiğimiz takım çok iyi oynamaz ama kazanır. Bu da işin şans kısmıdır. Bizim işimiz analiz, yorum ve buralardan bir şey çıkarmak. Bakın her şeyi atlamadan, hoplamadan, zıplamadan gittik dedik. Al bugün yüksek misliği yaptık gruplarda. Kazandı mı? Kazandı örneğin. Ya da en idealleri oynayan Leverkusen galibiyetini alan, PSV maçın ilk yarı 1.5 üstünü alan, yine Sporting'in ilk yarı galibiyetini alan, böyle bir kombin yapan çok güzel, çok tatlı oranlar vardı. 3-4 neyse artık yurt dışı için 4-5'tir, yurt içi için 3, 2.5, 3'ten az değildir. Hepsi fullemiş oldu değil mi böyle gidenlerde? Yani diyoruz yeri ve zamanı geldiğinde o işi yaparız. Örneğin bugün Almanya'dan kalkıp gollere, mollere, varlara bilmem nelere abanmadım. Alınan sonuçları ortada gördünüz işte yani. Valla kaç? 6 maç, 5 maçta 6 gol mü çıktı, öyle bir şeyler. Üst biten maç yoktu. Yani öyle her şeye dalmıyoruz yani, temkinli, sağlam gitmeye gayret ediyorum. Ama hiçbir şeyin garantisini vermiyorum yani. Sakın o göze bakmayın. Gruplarımıza katılacaklar da %100 garanti söylemlerle falan. Hani burada arkadaşın dediği bir garanti maçı yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya olsaydı zaten farklı olurdu. <laughs> Önce her şey daha başka olurdu. Kimsenin analize, yoruma, dinlemeye ihtiyacı falan olmazdı. Bunları da size aktarmaya, anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi abone kaybı, üye kaybı benim açımdan çok önemli değil. Samimiyet ve sizlere her şeyi şeffaf olarak anlatabilmek, aktarabilmek önemli. Günlük, geçici, haftalık, aylık bazda kimseyi düşünmüyorum kanalımda. Çok uzun süreli birliklerimiz oldu ve bundan sonra ne olacak? O mantıkta bakıyorum. Yeter ki bu samimiyetimiz bozulmasın diyelim ve her şeyi aktardık, anlattık değil mi dostlar? Hani buralardan ne çıkabilir o kısmına bakacağız. Zaten dilediğiniz şekilde oranlar bulabilirsiniz. Uğur Uzun da selamlar hocam. İkinci yarıyı iyi başladık. Böyle devam etsin inşallah demiş. Umarım kardeşim devam ederiz. Umarım bir aksilik olmazsa da gider. Güzel geniş bültenler zaten güzel bir şekilde gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar taraf açısından değerlendirilebilir mi? Yani ideal taraflar, işte çifte şanslar falan dedik ama iddaa oranlarıyla bu yok, ancak yurt dışı olur. Gol ihtimalleri açısından Var tercih işte Samsun Sivas'ta aldım. Mönchengladbach Stuttgart'ta bir 2.5 üst yaptım. Bu iki kombin 2'yi geçer. Güzel durabilir. Gol tercihleri açısından yine Fenerbahçe maçını değerlendirebilirim. Bunların yanına katabilirim. Ya da tekli tekli oranlar sizi kurtarıyordur. Basabilirsiniz nasıl diliyorsanız. Ya da işte Milan Roma'ya örneğin tek atarım. Ya da dediğim gibi çifte şans yurt dışı kuponu yaparım. Samsun Sivas maçı ya da böyle Milan Roma maçını alırım. Fenerbahçe'ye de direkt veririm falan. Çok güzel oran yapar. Rahatlıkla 2'yi bulur. Yani bu denemeler sizdedir. İdealiyle, alternatifleriyle, yükseltilmişleriyle anlatmaya çalıştık. <laughs> Geçen videoda sakalları sıfırlamıştık. Uzun bir aradan sonra farklı imajda. Bu sefer de gözlüklüyüm değil mi arkadaşlar? Gözleri biraz dinlenmeye aldım şöyle. Bu ara fazla araba sürüyorum falan. Gözlerim yoruluyor. Yani <laughs> farklı farklı ama ses, görüntümüz, analizimiz, yorumumuz hep aynı. Buradayız. Bunlar değişmeyecek. Ne diyelim? Çok bir şey demeyelim. Umarım güzel, şanslı bir pazar gününü hep beraber geçirebiliriz. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.